Yani birkaç haftadır Jose Mourinho'nun transfer konusunda rahatsızlığını dile getirdiğim her seferinde Fenerbahçe'de belirli bir kitle karıştırmaya çalışıyorsunuz diyordu. Herhalde artık bu konuyla ilgili netleşmiştir. Jose Mourinho'nun kadrosuyla ilgili bir sıkıntısı var. Bu Jose Mourinho'nun haklı olduğunu göstermez. Jose Mourinho istediği kadar transfer isteyebilir, yönetim yapmayabilir. Ama ortada bir antant, bir anlaşma olmadığını net bir şekilde görebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Fenerbahçe kulübü eğer büyük kulüp refleksi gösterebilseydi son dönemlerde ne Jose Mourinho bu açıklamayı yapabilirdi ne de yarın maça çıkabilirdi. Fenerbahçe Spor Kulübü tümüyle maalesef büyük kulüp reflekslerinden çok uzak kaldığı için bugün Dünya yıldızı hocasına teslim olmuş bir durumda. Seçimi kazandırdığını söylenen, seçimi kazanmak için yapılan hamlenin bugün yeniden seçim var, bak yine ben buradayım dediği noktaya geldik. Şu Jose Mourinho ile ilgili geçen sezon, evet Jose Mourinho size çok büyük artıları var. Dünyada medyatik anlamda çok büyük artılar sunar ancak işler kötüye gittiği zaman o artıların hepsinin eksiye dönme ihtimali var. Buna da hazırlıklı olmak lazım yani. Bu şey gibi hani bir söz vardır ya, ayıyla dans edersen ritmi o belirler diye. Burada ritmi Jose Mourinho belirliyor. <clears throat> İletişim konusunda Jose Mourinho'nun eline su dökemezsiniz. Bunu Fenerbahçe yönetimi de dahil olmak üzere söylüyorum. İki tane nokta var. Birincisi, bu kadro yeterli mi yetersiz mi, bunun tartışmasını yapabiliriz. Sevgili Emir de söyleyebilir, sen de söyleyebilirsin. Hepimizin belirli bir fikri vardır. Teknik direktör yetersiz olduğunu düşünüyor. Ben de orta sahayla ilgili ciddi kuşkulara sahibim. İkincisi, Sayın Hamdi Akın'ın bu konuyla ilgili açıklama yapması doğru mu? Bence değil. Çünkü Jose Mourinho da stadın nasıl yapılacağı konusunda açıklama yapmıyor. O yüzden herkes kendi işini yaparsa zaten böyle sorunlarla karşılaşmayız. Bence Benfica'da pek bir şey yokmuş, işte zaten eleyebiliriz açıklamaları yine bir iletişim hatası. Hamdi Bey'in iyi niyetinden hiçbir şüphem yok ancak bu tür şeyleri daha çok kısa zaman önce yaşamış birisi ve iletişim danışmanıyla yollarını ayırmış birisi olarak sanki bu konularda yapacağı açıklamaları, seçeceği kelimeleri, kuracağı cümleleri daha iyi seçmesi gerekir diye düşünüyorum.